Merhaba, ben Suzan Mutlu, aile dizimi uygulamacısı ve yaşam koçuyum. Bugün size dönüşümden bahsetmek istiyorum. Dönüşüm ne demek? Dönüşüm bir kişinin hayatındaki belirli bir durumun değişmesini ifade eden bir terim. Düşüncelerimizi, davranışlarımızı, alışkanlıklarımızı, bedenimizi, dış görünüşümüzü, insanlarla olan iletişimimizi, ruh halimizi biz dönüştürebiliriz. Kısaca insanla ilgili olan her şey dönüştürülebilir. Ve dönüşüm değişime götüren yoldur. Hayatımızda küçük büyük fark etmez, herhangi bir değişim istiyorsak biz, öncelikle bizim bir dönüşüm geçirmemiz gerekiyordur. Hayatımızda bir şey istiyoruzdur ancak mevcut halimizle, mevcut özelliklerimizle bizim buna ulaşmamız mümkün değildir. Haliyle bir dönüşüm gerekiyordur. Ve biz zihinsel olarak dönüşebiliriz. Yani düşüncelerimizi değiştirebiliriz. Becerilerimizi değiştirebiliriz. Bu da dönüşümdür. Bedensel olarak da dönüşebiliriz. Fiziksel dönüşüm nedir? Fiziksel dönüşümün en belirgin şeklini kilo alıp vermede görüyoruz. Ancak tabii bu kadar da değil. Mesela duruşumuzu beğenmiyor olabiliriz. Onu değiştirebiliriz. Çeşitli sağlık sorunlarının üstesinden gelebiliriz. Yani sağlıksızken sağlıklı hale geçeriz. Ve ruh, beden, zihin bir bütündür. Bir bütünün ayrılmaz parçaları. Bunların birinde olan dönüşüm muhakkak ki diğer ikisini de etkileyecektir. Bizim gün içerisinde farkında olmadan elli altmış bin kere tekrarladığımız bir döngü var. Düşünce, duygu, eylem döngüsü. Biz bir olaya maruz kalırız, ya onu görürüz, duyarız ve bu bizde bir düşünce uyandırır. Bu düşünce bizim bedenimizde bir his, beraberinde de bir duygu uyandırır. Bu duygu da bizi bir eylemde bulunmaya iter. Ve bu eylem bir olay oluşturur ve tekrar yeni bir düşünce gelir ve bu şekilde döngü devam eder. Şöyle diyebiliriz. Bedensel bir dönüşüm yapabilmemiz için aslında bizim ilk olarak zihinsel dönüşüm geçirmemiz, yani düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekir. Kilo vermek istiyorum ama veremeyeceğimi, çok zor bir iş olduğunu, uzun bir süreç olduğunu düşünüyor olabilirim. İşte önce yapabileceğime inanmam gerekiyor. Her zor işi küçük küçük adımlara ayırdığımda onu gerçekleştirmenin kolaylaştığını fark etmem gerekiyor. Ve bu değişimi yapmak için ayıracağım zamanın sonra geçireceğim kaliteli yaşamın yanında çok da uzun bir zaman olmadığını anlamam gerekiyor.
Ve zihinsel değişim otomatik olarak duygusal değişime yol açar. Yapamam diye düşündüğümde benden umutsuzluk, çaresizlik yayılır. Oysa ki yapabilirim diye düşünmeye başladığımda umut, motivasyon, azim, cesaret bu gibi duygular yayılır. Ve yapabildiğimi görmeye başladığımda kendimle gurur duyarım ve bu da bana daha fazlasını başarmam için kaynak olur. Duygular değiştiğinde bizim davranışlarımız değişir. Daha farklı davranmaya başlarız. Eğer amacımız kilo vermekse mesela spor yapmaya başlarız. Ee, sadece acıktığımızda yemeye başlarız. Abur cubur yememeye dikkat ederiz. Sonuç olarak da kilo vermeye başlarız. Peki kilo alma verme sürecinde nasıl zorluklarla karşılaşıyoruz? Kilo almak ve vermek bizim duygularımızla direkt bağlantılı bir durum. Kiloların altında biz genellikle duyguları gizleriz. Bastırılmış duygular bizi duygusal yemeye veya tam tersi yeterince beslenememeye itebilir. Mesela küçükken her ağladığımızda annemiz bizim duygumuzla ilgilenmek yerine bizim elimize bir çikolata tutuşturuyorsa zihnimiz üzüntüyü ve çikolatayı birbiriyle ilişkilendiriyor. Yetişkin olduğumuzda da bu alışkanlık devam ediyor. Üzüldüğümüzde, sıkıldığımızda gidip hemen çikolataya saldırıyoruz. Ve bu şekilde bizi duygusal yemeğe iten çok çok farklı örnekler olabilir. Kilo ile ilgili kalıcı bir dönüşüm istiyorsak, duygusal yememizin hangi duygularla ilgili olduğunu, bu duyguların nereden, hangi ihtiyaçlardan geldiğini anlayarak terapi etmemiz gerekir. Ki her bu duyguyu hissettiğimizde tekrar tekrar duygusal yemeğe dönmeyelim. Biz dönüşüme karar verdiğimizde bizi nasıl bir süreç bekliyor? Her dönüşüm öncelikle bir kararla başlar. Ve sonra ilk aşamada ilk önce görünen hiçbir değişiklik yoktur. Daha önce nasıl tepki veriyorsak öyle veririz, aynı hissederiz, aynı davranırız. Ancak bunları analiz etmeye başlarız. Ben burada böyle davrandım, şu sonucu aldım. Peki ben neden böyle davrandım? Peki ben gerçekten nasıl bir sonuç istiyorum? Bu sonuca nasıl gidebilirim? İlk aşama analitik süreci başlatmak. Ben şimdi yiyorum ama neden yiyorum? Gerçekten aç mıyım? Buzdolabına gitmeye kalkmadan önce ne oldu? Ne hissediyordum da kalktım? Sonra gittim, kapağı açtım. Bütün bunları sorgulamaya başlarım. Sorgularım ancak gene de yerim.
İkinci aşamada ise eyleme dökmeye başlarım. Bir uyarılma gerçekleşti, yani bir olay oldu. Aç değilim ancak içimde yeme isteği oluştu. Daha önceki aşamada zaten analiz etmiştim. Şimdi iki seçeneğim var. Ya biraz daha yiyip analiz aşamasında kalacağım bir süre daha. Ya da yemek istediğim halde yememeye karar vereceğim. Duygumu yemekle bastırmak yerine o duygu geçene kadar onda kalacağım. Bu duyguyu anlamaya çalışacağım. Onu yönetmeye çalışacağım. Duyguyu yönetmeyi öğrenmek uzun bir süreç olabilir. Bazen altı ay kadar bile sürebilir. Yani ilk dönüşüme karar verdiğim ilk anın üzerinden altı ay geçmiş olabilir ve hala duygusal yeme isteğim zaman zaman tetiklenebilir. Bilinçli olarak bu tetiklenmeyi yönetmeliyim. İrade, sabır, kararlılık geliştirdiğim aşama bu aşamadır. Ve bu aşamada muhakkak ki karşımıza çeşitli provokasyonlar çıkar. Duygusal yeme isteğimizi tetikleyen olaylar olur. Karmik bakış açısıyla evren bize der ki, şu anda sen bu çıktığın yolda gitmeye gerçekten kararlı olduğunu göstermelisin. Gerçekten yeni bir hayata doğru gitmek istiyor musun? Gerçekten bu alışkanlığı bırakmak istiyor musun? Yersen dönüşüme hazır olmadığını, yemezsen de hazır olduğunu kendine ve evrene göstermiş olursun. Ve bu provokasyonların birden çok fazla olacağını bilmelisin. Az önce altı ay kadar sürebileceğini söyledik. Bu aşamayı geçirebilmek için bize nelerin destek olabileceğini belirlemeliyiz. Yemek yerine arkadaşımı arayabilirim, dışarı çıkıp yürüyebilirim. Ee, sevdiğim, benim enerjimi yükseltecek her neyse onu yapmam sürecimi kolaylaştırır. Böylece dikkatimi yönlendirmiş olurum ve dikkatimi yönlendirmede ustalaştıkça mucize gerçekleşmeye başlar. Daha önce canım sıkıldığında yemeğe yönelirdim. Ancak artık bu bana ilginç gelmiyor diye hissetmeye başlarız. Ben hayatta başka sonuçlar istiyorum, başka amaçlarım var demeye başlarız. İşte bu anda tetikleyiciler yok olur ve dönüşümün ikinci aşamasında yeni bir dönem başlar. Burası önemli. Tetikleyiciye olan tepkim değiştiğinde tetikleyici ortadan kalkar. Artık beni tetikleyemez. Ve bu aşamada biz artık kendimize çok daha değer verdiğimizi hissederiz. Değer verdiğimizi hissettikçe daha ileriye gitme isteğimiz artar. Hayata bakışımız değişmiştir. Bedenimiz değişmiştir. Bizim bedenimizle ilişkimiz değişmiştir.
Sonra üçüncü etap başlar. İlk aşamada analiz ettik, düşüncemizi değiştirdik, ikinci aşamada davranışımızı değiştirdik. Üçüncü aşamada bilinç dışı seviyede çalışırız. Göremediğimiz, dokunamadığımız, hissedemediğimiz kısımla. Kilo verdik, istediğimiz kiloya ulaştık. Artık duygusal yeme aklımıza gelmiyor. Fakat bir anda başımıza bir trajedi geliyor. Çok travmatik bir durum. O anda ah bu kadar büyük bir stresi ben yemeden atlatamam diye bir his gelir. Ve bu anda eski alışkanlığa geri döneriz. Dönüşüm geçiren insanların çok büyük bir kısmı alışkanlığın ilk haline dönmemesi için çaba gösterirler. Ve bilmeliyiz ki her nasıl bir dönüşüm geçirirsek geçirelim, hayatımızın sonuna kadar bu dönüştüğümüz halde kalmak çaba gerektirir. Bilinçli, olgun seçimler almamızı gerektirir. Ve şimdilik size söylemek istediklerim bu kadar. Umarım bu videoda anlattıklarım sizin için faydalı olmuştur. Sevgiler, hoşça kalın.